Oh.
Aşkım. Aferin Memo. Çıkıyor artık.
Ya.
Tabii.
Öyle mi kayıyor?
Hoppa.
Vay ne bak ya. Ne biçim atıyor.
Aferin.
Mehmet Akif, sen ne yaptın öyle?
Hop. Çınar Badar. Hop. <laughs> Aşkım.
Mehmet Akif.
Hop.
Sen ne yaptın?
Tık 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 tık. Attım. Tık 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 tık. Attım. <laughs> Bak orada da. Anne. Aferin sana.
Oley. Oley.
Yaşasın.
Oley.
Ha, süper.
Hadi gel.
Süper. Alkış paşama.
Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu utanmaz. Oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün gelin. Bir ömür boyu gelin.
Aferin sana. Yap hadi.
Elinde var çiçeği, başında ne var çiçeği, başında var dumanı, ne güzel de.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop düştü Memo. Evet. Hop düştü.
14 aylıkken biz duyu bütünleme ve Bilge Hoca ile tanışmıştık. Bu tesisi de keşfettik diyelim daha doğrusu. O aşamada sürünüyordu ve kelimesi yoktu. Daha sonrasında hemen seanslara başladık. Bilge Hoca'nın bize katkısı çok fazla oldu. Aynı zamanda buranın da. Böylelikle yürümeye, adım atmaya başladı, kelime çıkarmaya başladı. Süreç çok daha hızlı ilerledi. Şimdilik Mehmet Akif çok rahat yürüyor. Kelime şeyi de çok fazla. Rehabilitasyon desteği de alıyoruz. Aynı zamanda orada da bir fizyoterapist, iki bireysel öğretmenimiz var.
Onlarla birlikte yani ekip halinde aslında çalışmış oluyoruz. Onların verdiği bütün ödevleri de ben birebir evde gerçekleştiriyorum, devam ettiriyorum. Belki de bu kadar iyi gelişim sağlamasının sebebi de bu olabilir. Yani ailenin çok fazla desteği çok önemli çünkü. Bu tesis çok güzel ve tam onlara göre bir kurulmuş hazine gibi bir şey diyebilirim.
Mehmet Akif'le burada derslere başladığımızda Mehmet Akif sadece sürünüyordu ve ses iletimi çok azdı. Biz ona hemen yaş grubundan dolayı acil bir eğitim planını aldık. Bu süreçte bize ailemizin çok katkısı oldu. Çünkü tüm süreci ailemiz bizi burada takip etti. Aynı zamanda rehabilitasyon öğretmenleriyle de birlikte çalıştık. Burada yaptığımız duysal aktivitelerle Mehmet Akif hızlıca emekledi. Daha sonra sesler çıkarmaya başladı ve yürüdü. Pandemi döneminde de biz Mehmet Akif'i boş bırakmadık. Her zaman online bir şekilde görüntülü destek hattımızdan destek olduk ona. Hatta ev ziyaretlerine bile gittik full korunaklı olarak. Şimdi de sosyal mesafemize dikkat ederek, burada hijyene dikkat ederek derslerimize devam ediyoruz. Bu aşamada bize hem rehabilitasyonu hem de ailesi çok yardımcı oldu. Bu bir ekip işidir. Başkanımız bize hemen bu sınıfı kurdu. Her engel grubuna hizmet etmemizi sağladı. Şu anda bizim A'dan Z'ye bütün materyallerimiz var sınıfta ve çocuklarımız çok yoğun ve sürekli bir şekilde bu eğitimden faydalanabiliyorlar. Sürekli sıraya giriyorlar, sürekli takibimizdeler. Aynı zamanda özel eğitim öğretmenlerimiz ve psikologlarımız da çocuklarımızı destekliyor. Bu tesis onlar için çok önemli bir kaynak. Ben de 30. Ben de.
Koy. Koy, koy. Koy.
Biraz sen elini tut öyle koydur.
Kanka. Kanka de. Öyle yapma. Kanka. Mehmet Ali kanka. Gaga. Kanka. Gaga. Evet kanka. Al. Koy. Koy. <laughs> Al. Neredesin? Mehmet Akif neredesin? Seni göremiyorum. Neredesin? Aa! Gel. Gel. Kanka. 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 Nene. Nene. Nene.
Cici.
Nene. Nene.
Ne baba da çıksın.
Baba. Baba. Ay. Baba de baba. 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 Evet baba. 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 Baba de. Baba. Alo baba. Alo baba. Baba. Evet baba.
Mehmet Akif. Hah, baba. Bak baba.
Baba.
Efendim?
Baba.
Efendim?
A.
Mehmet Akif.
G. G G G G G G.
Kanka. Baba.
Aga.
Efendim?
D.
Tamam geleceğim. Mehmet Akif. Mehmet Akif. Neredesin? Evde misin?
Evet evde.
Baba gel.
B.
Hı.
B.
Hadi bay bay.
A.
Bay bay.
B.
Bay bay.
B. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Zıpla zıpla. Hop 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 hop. Zıpla zıpla zıpla. Kaslandı, kaslandı, kaslandı. İyice kas. İyice, iyice. İyice kaslandı. İyice kaslandı.
Ablaya sarıl. Bir tane ablayı öp. Hadi bir tane ablayı öp. Mehmet Akif. Ablayı öp. Ablayı öp.
Öp beni, öp, öp. Aferin. Güle güle. Güle güle. Güle güle.